İyi akşamlar. Gübre fabrikaları günlük grafik 14 Temmuz'da bir videosunu yapmıştım diye hatırlıyorum. 13 14, evet, şu kapanıştan sonra. Şimdi burada aşağıda yani saatlikten falan yola çıkıp sol taraftan ara bir destek çizmedim, onu söyleyeyim. Yani daha genel olarak desteklere bakıyoruz. Burada bir 50 desteğimiz vardı. Yani o kırıldı. Kırıldıktan sonra aşağı uzadı 47-46'ya. Altta da 45-50'de daha majör, daha katı bir destek belki olabilir. Yani devam ederse. Şunu söyleyeyim. Aşağı yön devam ediyor. Yani gübre fabrikalarında yön anlamında maalesef bozulan, değişen bir şey yok ama arada bir heyecanlanıyor. Yani şöyle bir yukarı aşağı bir gitsin geldisini yapıyor. Şunu da kaldırayım, yani bu alan kırıldı. Bunun çok bir önemi yok. 20 üstlerine her uzandığında da gün içinde veya işte kapanış itibariyle satışı yiyor. Orada da bir şey değişmiyor. O zaman yukarıda 51 50 civarlarını bir kontrol etmek lazım. Yani oraya doğru fiyatlar gelirse 51.36 geçilmeye başlanırsa, yani bir baskı gelmiyorsa satış baskısı, belki biraz daha bir dengelenme yukarı doğru devam etme anlamına gelebilir. Tabii ilk anahtar 49.5'ta. Onu söyleyeyim yani 49.5'un kırılması halinde gün içinde bir 51.30'a doğru hareketler. Arkasından bir kapanış daha yaparsa 51.30'da bakın o biraz daha anlamlı olabilir. Çünkü bir aydan fazla oldu. Burada da 20 gün ortalamasını geçilemiyor. Üstüne çıkılamıyor. Yani bu da tabii senet zayıflıyor gitgide. Yani kırmızının altında kaldıkça hep tedirginlik bu. Yani burada bir kırmızı alırsınız. 20 günde 3 aşağı 5 yukarı benzer çıkar ama majör anlamda tabii 56.5'a bakmak lazım. Yani orada 50 güne bakmak lazım. O da dead cross yapmış. 50-200 kesişmesi orta vadeciler için çok iyi bir kesişme değildir. Onu da söyleyeyim yani. Bir ölüm kesişimi olarak adlandırılır. 56.5'un falan geçilmesi, hani öyle bir şey olsa bu çok daha iyi bir anlam taşır gübre fabrikaları için. Yani biraz daha belki piyasa şimdi 20'nin üstünde kapatırsa 51.5 kapanışı belki biraz alımlara hız verebilir. Yani onu piyasa ne denli takip ediyor, ne derece takip ediyor belli olmuyor. Biraz risk algısıyla alakalı bir şey. Ha, şu anda da şunu söyleyeyim, piyasayı takip eden yok vallahi. Yani o yatırımcıların çoğu şeyde, emeklilikte. Yani attı herkes parayı. Yani dönüp bakmıyor bile, günlük kimse takip etmiyor. Pek umurunda değil. Bunun geri gelmesi için, yani biraz ilginin artması için <clears throat> borsada başarı hareketlerinin artması, başarı hikayelerinin artması gerekiyor. Yani maalesef bakın geçen sene ne reklamlar yapıldı yani ne yanlış reklamlar yapıldı hem de. Yani buna öyle çok insan alet oldu ki at parayı şöyle olursun böyle olursun, yani en tepelerde, pik noktalarda, hele, hele yıl sonunda özellikle İşte öyle olmuyor yani. Ha şu olur tabii. Şimdi bugün borsada yer alan yarın bir gün başarı hikayesi anlatır falan. Yani konu da nereden nereye geliyor? Ne anlatıyordum? Nereye gittik ya? Neyse, dolayısıyla hani o bir ilginin olması 56,5 özellikle tetikleyebilir. O şeyi biraz daha yukarı tetikleyebilir. Benim için önemli bir alan burada. En önemli alan majör anlamda 56,5'un kırılması. Çok ortalamalar iyi değil. Yani öyle bir ilgiden söz etmek pek mümkün değil senet üzerinde. Pek müşteri piyasada yok. Yani çok fazla da bir ilgi olmadığını zaten hacimlerden görüyoruz. Bugün de 2.3 milyon hacimle kapatmış ki yani çok büyük de bir hacim sayılmaz. Sol tarafa baktığınız zaman yani şöyle, hatta şöyle ifade edelim. Şurada 2019 Temmuz'dan beri zannediyorum en düşük hacimli günlere aşağı yukarı gelmiş gübre fabrikaları. Şimdi 45'in kırılması tabii oraya gelirse ona dikkat etmek lazım. <clears throat> Yani 45'e kadar belki risk kabul edilir, şu olur bu olur ama orası kırılırsa orada solda çok bir alan yok arada alabileceğimiz. Biraz daha aşağı yönlü hareketlerin kuvveti de artabilir. Yani piyasada şöyle ifade edeyim. Sol taraftan destek çizerken herhalde 45'i çizmeyen kimse yoktur gibi geliyor bana. Şimdi bazı noktalar vardır, onu söyleyeyim. Yani geçilirse alımları veya satımları tetikleyebiliyor. Yani bütün piyasanın nereye hesapladığını bilmeniz lazım. Onu bilemezsiniz tabii. Hani teknik analizde bir şey yöntemi, davranışsal bir tahmin yöntemi aslında o konuda. Yani bakarsınız sola. Mesela burada bakınca niye 45 dedim onu açıklıyorum. Yani orada çizmeyen yoktur. O ara desteği kullanmayan 45-45,5 civarlarını yok gibi bir şeydir. O yüzden hani majör anlamda önem veririm o kısma. 36 RSI düşük. Zaten güçlenemiyor. RSI devamlı aşağı. Gördüğünüz gibi yani onun da bir düşen trendi var. RSI'nin de bir düşen trendi var. Bakın tepeden. O da aynı şekilde aşağı yönlü devamlı kayıyor. Yani 35 RSI'de sevimsiz bir bölge. Normalde hani tepkiler 30'un altında gelir diyoruz. RSI'de geliyor da oluyor da ama gördüğünüz gibi yani mesela burada 30'un altındaki aşırı satım bölgesindeki tepkiler yani pek olumlu olmadı. Gübre fabrikalarında ancak %4'e 5'e tekabül ettiyse etmiştir. Burada tabi RSI'de düşen trend çizebilirsiniz. Bu yanlış bir davranış şekli değildir. Onu söyleyeyim. RSI'de de trend takibi rahatlıkla yapılır. MACD işte pozitif aslında bir al kesmiş ama henüz bir karşılığını göremedik. Ya biraz canlansa aslında şu 51.5'u bir kere bir görsek gübre fabrikalarında arkasına bakarız açıkçası ama bu 51.5'u bir devirmek lazım. Herkese iyi akşamlar.